Herkese merhaba. Dayı İbrahim Paşa ile güzel bir etkinlik daha yapacağız. Sihirli kağıt etkinliği. Boyayacağız bunları. Boyadıktan sonra fırına vereceğiz. Ve ondan sonra bu kağıtlar küçülecekler. Hadi bakalım başlayalım.
Ben bütün kalemlerimi Evet. Ha, biz yapıştık arkadaşlar.
Evet, biz öncesinde yaptık. Fırınımızı yüz yetmiş beş dereceye getirdik.
Hı hı.
Isıttık ve bunlar eridiler. Eridikten sonra küçüldüler. Bu şekilde oldular. Çıkardıktan sonra burası birazcık yamuk kaldı. Hemen soğuk bir şeye bastırmanız gerekiyor. Şimdi bu yaptıklarımızla devam edeceğiz boyamaya ve ondan sonra onları da fırına atacağız. Ve bu şekilde güzel şekiller çıkartacağız.
Savaşırız. Bunu uğrandırın.
Evet, bu kuru boya ile yapılandı. Bu da keçeli kalemle yapılandı. Kuru boya ile yapılan daha çok renkli durdu. Sizler de bu şekilde tercih edebilirsiniz. Daha farklı boyalarda deneyebilirsiniz mutlaka. Bunları anahtarlık yapabilirsiniz. Delgeçiniz varsa eğer. Delgeç ile mesela şurasından delip anahtarlık olarak da kullanabilirsiniz. Hediyelik olarak da yapabilirsiniz. Cam şekline dönüştü. Sesi duyarsanız değişik bir mika şekli. Gördüğünüz gibi sadece bir kağıttı.
Evet bak. Ama bakın cama.
Bir dahaki etkinliğimize görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bizlere abone olmayı, bizleri beğenmeyi ve maşallah demeyi unutmayın.